Türkiye dünyanın en önemli spor organizasyonlarından birine ev sahipliği yaptı. Dünyanın en çok izlenen ve en iyi motocrossçularının podyum mücadelesi verdiği MGGP'nin Dünya Motocross Şampiyonası finali olan MXGP Türkiye, dünyanın en iyi pisti ve padok alanı seçilen Afyonkarahisar Motorsporları Merkezi'nde yapıldı. LGBT'nin en iyilerinin seçildiği MXGP Awards'da MXGP Türkiye, dünyanın en iyi tanıtım ödülünü alarak Türkiye markasına katkısını gösterdi. Türkiye'deki yarışa FEM, Uluslararası Motosiklet Federasyonu, Başkanı George Viegas gelerek yarışları yakından izledi. Yarışta Türkiye'nin rolüne vurgu yaptı. Dünya motosiklet otoriteleri de Afyonkarahisar'a gelerek MXGP, MX2, Momen ve Avrupa Mopen yarışlarını takip etti. 60 saniyelik Türkiye tanıtımı ile başlamıştı. Ülke tanıtıma katkı sağladı. Dünyanın her yerinde en çok izlenen spor etkinliklerinden biri olan MXGP, yarışın yapılacağı ülkelerin doğru tanıtımına önem veriyor. Dünyada birçok MXGP izleyicisi Yarış öncesi yayınlanan 60 saniyelik ülke tanıtımı ile gelecek yıl izlemek istedikleri MXGP etaplarını ve tatil planlarını belirliyor. Bitçi MXGP Türkiye tanıtımı, Türkiye markasıyla yayınlanarak büyük ilgi gördü. MXGP Türkiye canlı yayınları, tekrar yayınları ve haberleriyle aynı anda yapılan 260.000 yaşan ziyaretçisiyle Türkiye Motofest, Türkiye ve dünyada televizyonda, radyoda, gazetede, haber sitelerinde geniş yer almayı sürdürüyor. Geçtiğimiz yıl 650 milyonluk erişime ulaşan MXGP Türkiye paylaşımları, bu yıl 1 milyara yaklaştı. Türkiye adıyla yapılan yarışın tanıtıma katkısı ise ülkemiz açısından benzersiz bir katkıya dönüştü. MXGP Türkiye ve Türkiye Motofest çerçevesinde, Dünya ve Türkiye'den Afyonkarahisar'a 5 gün boyunca gelenler şehrin ekonomisine ciddi katkıda bulundu. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Gençlik ve Spor Bakanlığı, Afyonkarahisar Valiliği, Afyonkarahisar Belediyesi, Sport otonun destekleriyle Anlas, Asperoj, Avşar, Bitci, ECC Tur, Honda, Monster, NG Afyon, Özerban, Tursat ve Volta'nın sponsorluğunda Bitci MXGP Türkiye yarışı yapıldı. Bitci MXGP Türkiye'de büyük mücadele. Dünya Motocross Şampiyonası'nın MXGP yanı sıra Dünya Gençler Motocross Şampiyonası MX2, Dünya Kadınlar Motocross Şampiyonası MOMOMEN ve Avrupa Motocross Şampiyonası EMPOPEN final yarışları da Bitci MXGP Türkiye'de yapıldı. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde yapılan ve büyük mücadeleye sahne olan yarışlar, dünyanın 180 ülkesinde sezon boyunca izlendi. Bitçi MXGP Türkiye'nin son yarış olacağının belli olmasından sonra ise, motokros severlerin Türkiye'ye ilgisi arttı. Şampiyon yine Honda pilotu Tim Gasser. Dünya Motokros Şampiyonası'nın MXGP 2022 yılı şampiyonu Honda pilotu Tim Gasser oldu. Türkiye'de daha önce yapılan dört yarışı da kazanan Herlings'in yokluğunda Tim Gasser, bir yarış önceden şampiyonluğunu ilan etti. Yamağ'dan İsviçreli Jeremy Sijer ikinciliğini ilan ederken, Bitci MXGP Türkiye yarışı dünya sıralamasının üçüncü sırası için büyük mücadeleye sahne oldu. Gaskastan İspanyol George Prado, Yamaha'dan Fransız makine Renault'u ve Hollanda'dan Dylan Koldenhoff arasındaki piyasaya rekabeti George Prado kazanarak üçüncülüğü kazandı. Markalar sıralaması ise Yamaha, Honda, Gaskas şeklinde gerçekleşti. Valle'de bir yıl aradan sonra MX2 şampiyonu. Dünya Gençler Motocross Şampiyonası'nda MX2 ise Tom Bialle ve Jabo Girts arasında yoğun şampiyonluk mücadelesini KTM'den Fransız Tom Bialle kazanarak 2022 MX2 şampiyonu oldu. Yamaha'dan Belçikalı Jabo Gertsin ikinciliği aldığı MX2 sezonunda, üçüncülük yarışında gülen yarışçı Gazgastan Alman Simon Leingenfelder oldu. MX2 markalar sıralaması ise Yamaha, KTM, Gazgaz şeklinde tamamlandı kadınlar Van de Vene ilk kez şampiyon. Dünyanın en iyi motokrosçularının yarıştığı MGGP'nin Afyonkarahisar'daki finalinde sezonun 2022 yılının Dünya Kadınlar Motokros Şampiyonu, Mamomen, belli oldu. İlk 3 sırayı Yamaha pilotları aldı. Hollandalı Nancy Van de Ven ilk kez şampiyon olurken, Hollandalı Leyen Neval ikinci ve Alman Larissa Papenmeyer üçüncülüğü aldı. Markalar sıralaması ise Yamaha, KTM ve Kawasaki şeklinde gerçekleşti. Türk sporcular Avrupa'da yükselişini sürdürüyor. KTM takımından İspanyol Jose Butron, Avrupa Motocross şampiyonu, Mopen olurken, KTM'den Slovak Thomas Kovut ve Simon Jost ikinciliği ve üçüncülüğü paylaştı. Sezonun markalar liderliğini KTM alırken Husqvarna ve Honda takip etti. Enkopen'in Türkiye etabına Türkiye'den katılan yarışçıların yükselişi sürüyor. Bu yıl ilk kez iki sporcumuz 8. ve 9. oldu. Enkopen Türkiye etabına Türkiye'den katılan Mustafa Çetin 8. Batuhan Demiryol 9. Ömer Uçum 11. Neceyi, Şakir Şenkalaycı 12. Eray Esen Türk 15. Mevlüt Kolay 16. Volkan Özgür 17. Burak Arlı 18. Emircan Şenkalaycı 19. Yiğit Ali Selek 20. Murat Başterzi 21. Turul Dursunkaya 22. olarak yarışı tamamladı. Dünyanın her yerine ulaşan en büyük yarışma XGP. Olimpiyatlardan sonra Dünyada en çok izlenen yarışlar arasında yer alan MXGP, dünyanın hemen her ülkesinde yayınlanıyor. MXGP yarışları aralarında Eurosport, Sport TV, CBS Sports Network, Fox Sports Network, Real, Motorsport gibi yayıncıların yer aldığı network vasıtasıyla kıtada 7 kıtada 7.4 milyar kişinin yaşadığı 180 ülkede 3.5 milyar kişiye ulaşıyor. Bu nedenle sezon boyunca milyonlarca motosiklet sever hayran oldukları yarışçıları, destekledikleri takım No takip ediyor. Milyarlarca And dolarlık sezon ve yarışçı değerine sahip MXGP <gülüyor> ve <gülüyor> diğer yarışlar dünya çapında ses getiriyor. <laughs> en iyi tanıtım <laughs> ödülü Türkiye'nin. MGGP'nin en iyilerinin seçildiği MXGP ayart, şampiyonların belirlenmesinin ardından yapıldı. MXGP Türkiye, dünyanın en iyi tanıtım <laughs> ödülünü alarak Türkiye markasına katkısını gösterdi. Dünyanın en iyilerine ödüllerinin verildiği gecede 3 ödül verildi. En iyi medya fırsatı Endonezya'ya, en iyi organizasyon Erne Fransa verildi. MXGP en iyi tanıtım ödülü ise Türkiye'ye verildi. Ödülü Afyonkarahisar Valisi Doçent Doktor. Kübra Güran Yiğitbaşı ve Afyonkarahisar Belediye Başkanı Mehmet Zeybek birlikte aldı. Böylece Afyon Motor Sporları pisti en iyi pist, en iyi padok ödüllerinden sonra Afyon Karahisar ve Türkiye'de en iyi tanıtım ödülünü alarak başarısını artırdı. Gecede şampiyonlar kupalarını kaldırdı. Yamaha tüm kategorilerde marka şampiyonu olurken, MGGP'de Honda Racing, Team HRCE, MX2'de Red Bull KTM ve ise Karis 71 Racing sporcuları şampiyon oldu. MX2 Race 2 and the two rivals started next to each other. Heath just muscling across the front of Vial. to grab his sixth foxhole shot of the campaign. Thibaut Beniston was behind his teammate De Wolf there as well, but Vial emerged in fourth position but wasted no time in getting on terms with everybody ahead of him. A couple of corners into the race, Vial down the inside of Kai De Wolf, took over third and then quickly passed Thibaut Beniston, gave him no room to manoeuvre here as he took second away. He then ran off track halfway round the opening lap, rejoined, didn't lose or gain a position, and then went after Hietz at the start of the second lap, though. He forced the issue. The KTM down the inside of the Amaha. The solution was, was clear between those two. Beat each other to be world champion as Kaido Wolf moved into third with that pass. Hietz then thought he'd made a pass stick. Vial got the better of him, not for the first time in the race. Another opportunity for Hietz went sailing by as Vial read that situation as well, but then there was an absolute catastrophe here. vial went down. hits couldn't avoid him. they couldn't believe it either. everybody was in disbelief. and then hits would fall again, bottom right corner of your screen, as he was closing in on vial. we pick him up here, just re-emerging. by then, vial was home and dry, pretty much. hits could only continue in second position. And lick his wounds, hoping for a mistake from Vial. It didn't come. In fact, there was another mistake there as he cased the double for Jago Kitz. He would have to be content with second in the race and second overall on the day and in the championship. Tom Vial crossed the line though to win race two, his 17th race win of the campaign. And with it a second MX-2 world title. Celebrations down there at Red Bull KTM as the Frenchman wins again. Coming from behind. The overall on the day, Tom Vial with a 1 1 with his 10th Grand Prix victory of the campaign. Kiert's second overall, third was Roman Omostijk, his first podium since he came back from injury. And confirmation of the World Championship. Vial, hit and Langenfeld are just four points in it at the end of the season. Tom Vial then a two time World Champion before he heads to America. The gold plate and the gold medal picked up here in Turkey at the final round congratulations tom Vial and red bull ktm it was a tough one i can i swear to you it was really uh, a tough one yago yeah, was pushing a lot and uh, we crashed together so uh, when i crashed i was like yeah, I'm, I'm, he's done but yeah i saw him crash and it was so hard the longest uh, the biggest moral i think for my for my career but so happy to win I did it again. Was was so tough, but uh, thanks to the whole team for, for the job. It's, it's incredible, and uh, I'm so happy. Uh, Be following to, to the U.S. To, to grab another title. MXGP race one with the first two positions already decided. Geiser and Sierra All eyes on the battle for third in the championship between Prado, Koldunov, and Renault. It was Jeremy Seewer though. Who grabbed the first foxhole shot of the race, his fifth of the campaign? Just behind him was Roman Fevre. Fevre took over the lead almost immediately, though, with Renault back there in third position, Mitch Evans and Glenn Koldenhoff. Prado was buried a bit further back, around about 10th place. The two Yamahas, though, got the better of Fevre, and then as he tried to make a move on his teammate, Renault spun up, lost two positions as Evans and Fevre went on by. Evans then took over the lead briefly from Siwa on the Honda. Siwa responded immediately, regained the lead. This is all on the first lap. And they were at it again on lap two. But this time, the Australian was through. Then Siwa felt the wrath of his teammate. Renault barged down the inside to take second position away on lap three. And around about the same time of the race, Valentin Guillo, who'd started in six, moved into fourth with that pass on Roman Fevre jeremy seward then started to make his way to second position as roman fevre fell from third he would eventually come home in eighth place jorge prado thought he'd found his way past fevre Albi ferrato found his way past both of them on his way to sixth but then after valentin gio fell from third on the final lap everybody moved up a position renault a winner for the sixth time C was second geiser third guadagnini ferrato and gio your top six The final race of the season, MXGP Race Two, the 18th round, about to come to an end. Maxime with his first foxhole shot of the campaign. He was only six points behind Jorge Prado going into this final race in the battle for third place. Prado was there in third position, and then fourth as Evans struck again halfway round the opening lap. Though, and Maxime chance of a goal of a bronze medal fell when he tipped over. He would pick himself up in 15th and re emerge at the end of the race in 8th as Mitch Evans fell hard from second position on lap 2. The Australian just winded, would not rejoin the race. Roman Fevre was leading. Prado was then in second place as Jeremy Seward got the better and went around the outside of Guadagnini to move into fourth. Geiser then found his way into second with that pass on Prado. But couldn't do anything about Roman Fevre. Kevin Villanran went down hard as well from ninth place as he was challenging Maxim Renault. He would withdraw from the race. And then, with a three or four laps to go, Jeremy Siwa had to work his magic for three corners to find his way into third with that move on Prado. But on the final lap, it was Roman Fevre with his first race win of the season. Tim Geiser crossed the line second, Siwa third, Prado fourth, Guadagnini fifth. And that meant that Tim Geiser. Was your overall winner with a third and a second? C was second overall with a second and a third, and Fevra with an 8 1 on the third step of the podium. For Tim Geiser, his 10th uh, Grand Prix win this year is 100th career podium, and Geiser already confirmed in Finland as the world champion. C was second, and Prado confirmed third overall today at the final round. Congratulations to Tim Geiser, five time world champion, and the overall winner here in turkey after the normal ceremony it was the medal so bronze for prado silver Siwa and gold for tim geiser and of course he picked up the magnificent mxgp winners trophy as well i uh, couldn't wish for a better season uh, today I was struggling with the start. You know, I didn't have good starts, and I have to came through the pack both motors. Second one was difficult because Jorge was uh, just all over the place. Uh, but when I managed to make uh, a pass on him, I started close to Roma, but it was a bit too late. But anyway, uh, winning overall again here in, uh, in Turkey is super nice, so I'm super happy.